Merhaba sevgili dostlar. Yarın Kocaeli programı için sizlere video çekmek istedim. Yarın Kocaeli'de ikinci altılı ganyan yorumu yapacağım sizler için. Birinci altılı ganyan için de şöyle bir hızlıca baktığım zaman kısa kısa böyle değerlendirmem gereken isimler olursa birinci koşu maiden koşuda bu bir numaralı Arkmon ilk yarışında çok sinyalliydi Kocaeli tarafında ama beşincilik elde etti. Şimdi 7 gün arayla bir maiden koşuyorlar şart birden sonra. Yani ne kadar başarılı olur? Soru işareti ama şöyle bir gruba baktığım zaman öyle çok da başarılı isimlerin olmadığını görüyoruz. Bir İstanbul'da ilk yarışını koşan 7 numaralı Duchens Mulier diye bir tay var. Yarın Mustafa Çiçek binmiş. Bu tay yarıştan sonra 20 gün aradan sonra İstanbul pistinde iyi hazırlıkları vardı. İyi etkili bir şekilde oraya gidiyor. O olabilir. 1 numaralı Arkmun geçen yarıştaki sinyalini kırıp bu yarışa 7 gün sonra hazırlanabildiyse o olabilir. Bu iki tayı öncelikle değerlendirebilirsiniz. Bir de bu 4 numaralı Polyglot diye bir tay var. O da 3. yarışında 3. elde etti Bursa pistinde. Daha önce Kocaeli pistinde bir 5. olduğu yarış var. Yani ne kadar iyi koşar? Birinci altıya çok derin olarak bakamadığımdan dolayı bir şey diyemeyeceğim ama öncelik 7 numaralı Duchens Mulier, sonra 1 numaralı Arkmun. Dilerseniz 4 numaralı Polyglot'la yazabilirsiniz ilk koşu özelinde. İkinci koşu şart 4 mücadelede şöyle baktığımız zaman gruba Baba Arif, Dumanoğlu, Erlikan, Ateş Alan ön plana çıkan isimler. Asteroid de bunlara dahil. Yani bu pisti iyi koşan bir Korkmaz Efe var. İstanbul pistinde bu at yani sürekli bitmiş yarışlara gelip böyle ikincilikler, üçüncülükler elde ediyor. Bir türlü kazanamıyordu. Ama ne zaman Kocaeli pistine gitti, gittikten sonra çok daha farklı performanslar sergilemeye başladı. O yüzden bu grubu geçebileceğini düşünüyorum ben Korkmaz Efe'yi. Yalnız başına bırakabilirsiniz ilk altılı dahilinde. Sonlarda ciddi gelecektir lehine gidişatta. Günün üçüncü koşusu yine bölünen Maiden diğer kısmı olacak. Maiden 3'e bölündü biliyorsunuz ki. Burada da iyi hazırlıklara sahip olan bir Kurt Reis var. Dilibağ Takı ilavesi aldı bu tay. Çağrı abiyle de yarıştan önce konuşmuştuk biz kayıt zamanı. İlk yarışında Ankara'da 8 atta 8.lik elde etmişti. O gün içinde yine startı ağır almıştı. 4-5 boy kalmıştı bu at. Bu yarışında 31 günlük arada iyi hazırlandı bu at Ankara'da. İyi işlerle buraya geliyor. Yani ilk tercihiniz Kurt Reis olabilir. İlk yarışına kesinlikle aldanmayın. Yarın iyi koşacaktır. 4 numara Rockhampton diye bir tay koşuyor. Yine Muhammed Mir Bilgin biniyor. O da ikinci yarışında Ankara'da şart 2'de ikincilik elde etti. Şart 1'de altıncılığı vardı bu isminde. O da Ankara'da iyi işlerle geliyor buraya. Ozan Bulut çalıştırıyor. Ozan Bulut Ankara'da iyi bir idman jokeyidir. Raporu çok iyidir. Çok sağlamdır. Dolayısıyla buraya kadar atı gönderdiyse mutlaka kazanmaya göndermiştir. Onu söyleyebilirim. Bu 7 numaralı Hızlı Süreyya var. İlk yarışında dördüncülük elde etmişti. Kadir Tokaçoğlu binecek. O yazılabilir. Bir de 10 numaralı The Best Berfin. O da sonlara kadar direnebilirse yarış 1200 öyle onu kovalayacak bir isim olur mu bilemiyorum.
Tecrübesiyle grubu geçebilir. Bir de ilk defa koşan atlar var burada. Onları da galoplarına göre değerlendirebilirsiniz. Ama benim sizlere önereceğim, özellikle önereceğim isim 3 numaralı Kurt Reis olacak. Bu atı mutlaka değerlendirin derim. Günün 4. koşusu aynı zamanda Plasen'de ilk ayağı olacak. Yani bu Kazeni Katsu'yu ben son yarışta banko önermiştim Bursa'da. Aradan sonra gelip kazanmıştı. Bugün ön tarafta Hadaf gerçeği var. Bu at iyi start alıp ön tarafa tempoyu yükseltiyor. Kazeni Katsu da son yarışta kaçmıştı ama ona ayak uydurabilir mi? Soru işareti bu. Yani bu yarış biraz zor gibi gözüküyor. Her ne kadar 5 at koşsa da burada da tercihinizi sizlere bırakıyorum. Asıl ikinci altılı ganyan yorumu yapacağım ben size. Oraya daha çok hedef yapıp yüklendim. Orada daha çok çalışmamı yaptım. Şart 19 bir yarışla başlıyor. Bir yerde diğer bir ismiyle Maiden koşu. Kazanmamış atlar bir arada. Mesafe 1400. Şimdi yarışa baktığımız zaman yani ben 5 numara Ayro'yu ön plana çıkaracağım. Bu at bir türlü kazanamıyor İstanbul pistinde. Ya erken yürüyor ya geç kalıyor. Yarın Kocaeli düzlüğü kısa. Erken yürüse bile rakipleri gelene kadar bu yarışı kazanabileceğini düşünüyorum ben. Tam mesafesi yani 1400-1500 bu atın tam mesafesi ilk kez Kabukuma gidecek ama İstanbul 3 pistinde dereceli işler yapıyor bu at Sentik'te koşarken de. O yüzden ben Mertcan Çelik idaresinde Ayro'yu ilk planda önereceğim. Eğer tek yazmazsanız yani bir alternatif bank olarak önermiyorum. Çizgi çekmeyeceğim ama yani misli şablonları tek değerlendirilebilir bu isim. Yani rakiplerine oranla elde ettiği yarış başarısı olarak bence diğer gruptaki atlara göre daha iyi bir tay Ayro. 4 numaralı Caka, o da maiden bir isim. Handikap yarışlarda tabela elde ederken geri kalan maiden yarışlarda etkisiz koşuyor çok enteresan bir şekilde. Selim İpek idaresinde eğer tempoyu çok yükseltmez, mesafeyi de göz önüne alırsa yani ön tarafta bitirme şansı var Caka'nın da. 6 numaralı Kapoğlu Bey var. Ali Yıldız biniyor. Son iki yarışı biraz geri performanslar sergilese de zaman zaman etkili koşabiliyor bu tarz kendi gruplarında. Ve 7 numaralı Nicolas Mati var. O da eli kulağında olan bir isim. Mustafa Çiçek tercih etmiş ama uzun mesafeler biraz daha başarılı olsa da bu grupta kısa mesafeyi de yapacağını düşünüyorum ben. Sıralamam 5, 4, 6 ve 7 şeklinde olacak. 5 numara Ayro'yu biraz daha önde değerlendirebilirsiniz. Günün 6. koşusuna geldiğimiz zaman handikap 15 ve çok kalabalık bir yarış olacak. Şöyle de gruba baktığınız zaman tamam son yarışlarında kazanan atlar var ama hani denk bir mücadele olduğunu söyleyebilirim. Yani çok öyle üst üste başarılar elde etmiş bir atlar yok burada. Sürekli aynı atların koştuğu yarışlardan biri 15 handikap Kocaeli'deki yarışlar. Mesafe 1500, benim favorim de 50 kilo sikletiyle 14 numara Rüzgar Sesi olacak. Biraz da gruptan bağımsız gözüküyor. Biraz daha geri planda kalmış gözüküyor. Elazığ'da 1200'de ikinci olduktan sonra Bursa'ya geldi bu at. Bursa'da Eren Dursun Ökten bindi. Şart 2'de 1400'de Keleşan'a geçildi bu at. Yani iyi grubu geride bıraktı. Yani oradaki Elazığ'daki koştu atlarla buradaki atları değerlendirirsek iyi atları geride bıraktı. 50 kilo sikleti devam ediyor. O gün 55,5 kiloydu. Yarıştan sonra da yapmış olduğu 43'lük Bursa'da bir işi var. Sonu 28 oldu. Eren Dursun Ökten kendisi çalıştırdı. Ama 50 kilo olduğundan dolayı ve Ekür'ün atı olduğundan dolayı Doruk'un Ayaz'ını tercih ettiğini düşünüyorum ben. Mehmet Fatih Aslan herhalde ya da Mehmet Fatih Aslan Doğu Jockey diye hatırlıyorum ben bu arkadaşımızda. Yani 50 kilo bomboş, ortalama puanda 0 puan çıkmış benim bültendeki, önümdeki bültende. Ama bence grubun en şanslı atı olacaktır. 8 numaralı Demir Adam son yarışlarında ben Mert Ali Solmaz bu ata bindiğinde 6. olduğu yarışta banko vermiştim. 6. kalmıştı. Daha sonra da yine banko verdim. 2. kaldı. Son yarışında da ben yayına çıkmamıştım. O gün de Mehmet Nuri Sunkar'la kazandı. Yani biraz sık koşuyor at, doğru. O günden sonra Ankara'nın iç pistinde 44,5'lu bir turvakarlık bir işle buraya geliyor Kocaeli'de. Eğer yetiştirebilirse sonlarda gelir. Hani Kocaeli düzlüğün kısa olduğunu bilmeleri gerekiyor Kocaeli'nin. Pardon, özür dilerim. Daha sonrasında 9 numaralı Sarnıçkaya son yarışında favori hanesinden önerdiğim bir isimdi. Arkasında ikililer önermiştim. Beni yanıltmadı, kazandı. 57,5 kilo sikletiyle göreceğiz onu bu kez. Ama son yarışın tekrarlaması halinde çok net kazandığını düşünüyorum. Ben yine kazanacaktır. Kazanabilir. 3. sıradan önereceğim onu da. Daha sonrasında 5 numaralı Sarrafşa. Şimdi bu Sarrafşa Sadık Altay bindi son iki yarışında. İkinci olduğu yarışta bu ata çok güvendiler. Yani yarışın 600-400'üne kadar bu atı tuttu Sadık. 400'den sonra orada ben eminim ki kazandım dediğini düşünüyorum. Ama bu at hadi dediğinizde hızlanan bir at olmadığı için, o öyle zannettiği için o gün için ikinci kaldı. Son yarışında da ben yayındayken yine anlattım. Hani bu böyle bir at değil, tempo atı gitmesi gerekiyordu. Bu sefer de 6-7 beklediler. 6-7 beklediğiniz zaman bu Sarrafşa mutlaka hani yapmaz bir başarısı olmaz. Bu atın ön tarafa gitmesi gerekiyor. Bugün stil rakipleri olsa da ön tarafta 2-3 konumlanacağı yarışta şanslı görüyorum ben. Son iki yarışında tamamen stili dışı koştu. O yüzden başarısız oldu. 7 numaralı Doruk'un Ayazı son yarışını İzmir'de kazandı. Bir anda geldi kazandı. Yine Eren Dursun Ökten'le devam ediliyor. Yazılmalı. 3 numaralı Ardahan yarışın yükünü çekecektir yarın Kocaeli'de 1500'de. Mertcan Çelik giderken çok fazla pres yemezse kazanmaya yakın olur. Daha sonrasında 1 numaralı Ragnar sonlara çok ciddi gelecektir. Ragnar 60 kilo olsa da değerlendirilmeli. 2 numaralı Çığ Rüzgarı yine ortalarda bekleyeceği yarışta apranti indirimiyle söz sahibi olabilir düzlükte. Ve son olarak da 10 numaralı Yeşilkale yazacağım. Formda bu aralar. Muhammed Mir Bilgin biniyor. Sonlarda ciddi gelecektir. Sıralamam 14, 8, 9, 5, 7, 3, 1, 2 ve 10 şeklinde olacak. Kalabalık tuttuğum bir koşu, zor bir koşu olarak görüyorum. Günün 7. koşusunda Yamak 2 statüdeki aprantlar at binecek. 1400 metre mesafede 9 safkan koşuya katılacak. Benim bir alternatif bankom var sizlere. Her ne kadar 165 günlük aradan gelecek olsa da bugün yarışın gidişatına baktığımız zaman onu öyle önde net olarak kovalayıp presleyecek bir isim ben göremiyorum. Avukat da artık 8 yaşına kadar geldi. O seriyi yapacağını da düşünmüyorum. Yarın 8 numaralı Beyond Redemption 61 kilo olsa bile rakiplerine baktığımız zaman bir tek burada 9 numaralı İzmit Aslanı 4 yaşında olduğundan dolayı 56 kilo. Harici diğer tüm atlar 60 ve 59 ve üzeri kilolarda. O yüzden bir kilo değerlendirmesi yapmamıza gerek yok. Beyond Redemption aldığı liderliği dinçlikle kazanabilir bu yarışı. Çünkü idman pistinde İstanbul'da çok etkili işlerle buraya geliyor. Hani 1215'ler galoplar, 849'lar, 636'larla geliyor buraya. Yani dinçlik yarışı yapıp kısa mesafede ben kazanmasını bekliyorum. En iyi koştuğu mesafe 1400'dür. Özellikle Kocaeli pistinde. Benim alternatif bankom olacak 8 numaralı Beyond Redemption. Bir isim önereceğim rakip yanına. Son yarışlarında yine geri planda kalmasına rağmen 1 numaralı Line Empire sonlarda ciddi gelecektir bu gidişatta. Yani son o kısa vadede Bursa'da Mustafa ile kazandığı yarışın ardından kısa vade 8'de yine Mustafa ile geri geldi. Daha sonrasında grup koştu ve gruptan sonra da yani gezdi bir Ankara'ya gitti. Ankara'da bu atın çok başarılı olacağını düşünmüyordum ben çünkü 7 atta 7. oldu. Hayal kırıklığı değil, bilinen bir şeydi bana göre. Daha sonrasında 10. ayda yapmış olduğu 600 metre işlerle hazırlanıyor. Yani sonlarda ciddi gelir. O gücü var. Beyond Redemption sallanırsa Lion Empire kapanışı yapabilir. 8 çizgi bir önerim olacak. Günün 4. ayağında handikap 17 koşu mesafe 1500. 3 yaşlı İngiliz tayları start alacaklar. Şöyle baktığımız zaman Berisha, Dilber Takı ilavesi 62 kilo görüyoruz. Gruptan üstün bir handikap puanı var ama kilosu da çok ağır maalesef. Yani 1500 mesafede çok kısa bir mesafe değil. Yani ben burayı 5 numaralı Centaurus'la başlamak istiyorum. Bu atın son yarışları bir önceki yarışlarına göre etkili olmasa da yarın için çok müsait sikletiyle çok iyi hazırlandığını düşündüğüm bu koşuda Erhan Aktuğ idaresinde ben bu atı kazanmasını bekliyorum. Benim favorim. 4 numaralı Kevin Lomax son yarışında burada bu pistte ikincilik elde etti. Kara akrebe geçirmişti. Yarın Nevzat Avcı idaresinde bir kez daha şanslı konumda görüyorum. Daha sonrasında 3 numaralı Nice. Bu atı da son yarışında ben ilk planda önermiştim. Yanıltmadı, cazip oranıyla kazandı. Kocaeli pistinde 58 kilo aldı şu anda. Nasıl koşabileceğini, bu iki at eksik koşarsa 3. sıradan devreye girebileceğini düşünüyorum. 1 numaralı Berişe ağır kilo olsa bile kaliteli isim. 4. sıradan yazacağım. 6 numaralı Çavdarlı son yarışında cazip bir şekilde kazanmayı bildi. Bugün 53 kilo nasıl bir performans sergileyecek göreceğiz ama yazılmalı ve son olarak da 2 numaralı Airfield çim ağırlıklı koşsa da kum pistte de yarışları var. Bu hatta son sıradan önerip burayı kapatacağım. 5, 4, 3, 1, 6, 2 koşudaki sıralamam olacak. Günün 5. ayağına geldik. Maiden, bölünen Maiden'ın son kısmı. Şöyle gruba bir baktığım zaman tabela içerisinde yer almış atları görüyoruz ama çoğu burada atın dişilerin yanında etkili olduğunu görüyoruz. Mesela bu yarışta favori çıkan 8 numara My Flashing Girl dişilerde hem cinsleriyle koştuğu yarışlarda iyi performans sergiliyor. Yani tabelanın üst sıralarına gidiyor ama erkeklerle koştuğu yarışlarda biraz daha geri planda koşuyor. Bu yarışta, maiden yarışta erkeklerle karışık olduğundan dolayı ben kendisine şans vermeyeceğim. Benim burada bir bankom var. Bu bankomu ben şöyle anlatayım sizlere. Hayatın ilk yarışında Vedat Abiş bindi bu ata. İyi start aldı. Ön tarafa gitti. O gün için bir anda kesti. Ve 7 atta dördüncülük elde etti. Daha sonrasında 3 ay aradan sonra hazırlandı tekrardan. Bu kez Mustafa Çiçek bindi. O da iyi start aldı. Ön tarafa gitti. Ancak virajdan sonra o da kesti. Her iki jokeyin de raporu, Vedat Abiş ve Mustafa Çiçek'in raporu arkalarında sıkıntı oldu. Arkalarını karıştırdığı yarış içinde karıştırdı ve bir anda kesmesinin arkalardaki, arka ayaklarındaki işte belindeki problemden dolayı kendini sıkmasıydı. Sıkması yönünde bir rapor verildi. Dolayısıyla bu rapor doğrultusunda kontrolleri yapıldı ve bu atın ara vermesindeki sebep bir ameliyat geçirdi bu at. Ameliyatta arkalarındaki sıkıntının giderildiğini çok net söyleyebilirim size. Bu isim 5 numara Titana Boğa olacak benim bankom. O günden sonra da o ameliyat geçirdikten sonra da Eylül ayında hazırlanmaya başladı. 1003 bir galop yaptı bu at İstanbul iç pistinde. 24,5 oldu. Çok kolay yaptı. Ve son sprinti 49, sonu 24,5 yine çok kolay bir galop oldu. Şimdi Titanoboa İstanbul'daki gibi ilk yarışlarındaki gibi iyi start alabilirse, Kocaeli pistinde yadırgamazsa, startı bir de yani çok denk gelmiş, çok güzel olmuş. İyi startı öne düşerse Kocaeli düzlüğü kısa ve o İstanbul düzlüğünde sıkıntıdan dolayı durduğu yarışlarını bu kez yapmayacaktır. Ve Titanoboa düzlüğe iki boy önde çıkması halinde kısa düzlükte beyaz bayrak ayna yapacaktır. Çok net bir şekilde banko öneriyorum. Yani yarın plase konumunda çıkmasını bekliyorum Titanoboa'yı. Arkasına ikilileri bağlayın. My Flash Girl'le oynayın. King Mirbe ile oynayın. Free Rock'la oynayın. Oynayabildiğiniz kadar tuttuğunuz atlarla oynayın. Ama Titanoboa'yı gün özelinde sizlere banko öneriyorum. Günün son ayağına geldiğimiz zaman handikap 15 koşu uzun mesafede favorim 8 numaralı Ağustos Ahmet olacak. Ön tarafa yakın giden ismin yarışlarını ben çok beğeniyorum. 8 gün arayla koşacak olsa da yarın kazanan taraf olabilir. 14 numaralı Overthrown 23 gün aradan sonra gelecek. İki yarış gördü aradan sonra. Eray Çizgi dersinde burada iyi hazırlandı. 11 numaralı Kuyruklu Yıldız son yarışını ben çok beğendim. Son iki yarışını ama son yarışını çok daha fazla beğendim İzmir'de. Takı değişikliği geliyor. Mahmut Turan idaresinde şanslı olacaktır. 6 numaralı The Life King 7 gün arayla koştu. Çavdarlı'ya mağlup olmuştu. Çavdarlı nerede koşuyor? The Life King nerede koşuyor? Oradan baz alabilirsiniz. 4. sıradan önereceğim. 5 numaralı Persian Priest son yarışını tamamen görmezden geliyorum. Yani o grupta zaten bir şey yapmayacağı aşikardı bana göre. Saattin abinin hiç ellemedi. Kenter yaptı. Yani 4 attı 4. paralı galop yaptı diyebiliriz. Son olarak da 10 numaralı Lucky Brown diyeceğim. O da son yarışından sonra Ankara'da satış yarışından sonra 19 günlük arada iyi hazırlandı geldi. Mustafa Çiçek idaresinde. Son sıradan da o yazılmalı. Sıralamam 8, 14, 11, 6, 5 ve 10 şeklinde olacak. Toplamda ikinci altı ganyan özelinde değerlendirmem bu şekilde olacak. Bankoma çok inanıyorum. Alternatif bankoma çok inanıyorum. O ikiliyi de alın mutlaka. Üçüncü ayakta söylediğim sıralama ikilisini. Bankomla üstten ve alttan da çiftesini mutlaka oynayın. Sizlere bol şanslar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.